Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A Y T Edebiyat videolarına Halide Edip'le devam ediyoruz. Bundan önce Milli Edebiyat dönemi özellikleri, Milli Edebiyat sanatçıları, şair ve yazarları, bunların özellikleri, eserleri üzerinde durmuştuk. Milli Edebiyat dönemi üçüncü videosu Halide Edip Adıvar'la başlıyoruz. Şu resmi özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, kürsüde insanlara bir şeyler anlatan bir hatip görüyorsunuz. Ee, özellikle İstanbul'un işgalini protesto etmek için Sultanahmet'te düzenlenen, Sultanahmet Meydanı'nda düzenlenen o mitingde Halide Edip Adıvar insanları e, işgale karşı direnmeye, işgali protesto etmeye e, yönlendiriyor, onları bilgilendiriyor. E, gördüğünüz gibi binlerce insanın karşısına çıkmakta tereddüt etmeyen güçlü bir kişiliktir Halide Edip Adıvar'ın kendisi. E, bundan yola çıkarak da eserlerinde özellikle güçlü kişilikli, psikolojisi sağlam kadınları e, konu edinmiştir. Romanlarında, hikayelerinde özellikle e, bunlara dikkat etmiştir. Elbette önce aşktan, sevgiden, psikolojiden, kadın psikolojisinden yola e, çıkıyor. Ama daha sonra Milli Edebiyat dönemine gelince, Milli Edebiyat akımına katılınca e, o da memleket meselelerini, savaşı, protestoyu, milli mücadeleyi işlemeye devam ediyor. Halide Salih Takma adını kullanmıştır. Halide Edip Adıvar. Önce e, bireysel konuları işlemiş, arkasından toplumsal konulara yönelmiştir. E, realist bir insandır kendisi. E, savaşı anlatırken kahramanları, tipleri, memleket, yer, zaman, kişilikler ve özelliklerini e, realist bir üslupla vermeye e, çalışmıştır. E, üslupta biraz düzensiz, biraz dağınık bir özelliği var. E, bunda da muhtemelen yani İngiliz dili edebiyatı profesörü olmasının getirdiği e, bir sıkıntı var gibi derler e, edebiyat tarihçileri. Özellikle İstanbul, Anadolu, kadın psikolojisi, aşk, milliyetçilik, Türk, Türkçülük artı elbette ki Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nda yiğitlik, kahramanlık göstermiş isimler, onların hikayeleri, onların maceraları değişmez konularındandır. Neden? Sorusunu duyar gibiyim. Evet, kendisi de Kurtuluş Savaşı'mıza, milli mücadeleye e, cephede bizzat katılmış, hatta onbaşılık rütbesiyle taltif edilmiş, ödüllendirilmiş, Halide Onbaşı lakabında kullanmış bir isimdir.
Eserlerine gelince e, roman, hikaye e, dalında, tiyatro alanında eserler vermiş arkadaşlar. Evet, resimde gördüğünüz gibi mor salkımlı bir ev, e, sinekli bir bakkal dikkatinizi çeksin diye koydum. Romanları hemen e, Seviye Talip ve Handan romanından bahsediyoruz. Seviye Talip ve Handan romanında kadın psikolojisi ve aşk konularını özellikle işliyor. Yeni Turan, Tatarcık, Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı'nı roman türünde ilk anlatan kitaptır arkadaşlar. Özellikle vurgulamışım. Lütfen siz de dikkatli olun. Kurtuluş Savaşı'nı roman olarak ilk işleyen kitap olarak bilmeniz gerekiyor. Evet, Anadolu, Anadolu gerçeği, özellikle Cumhuriyet'in değerlerinin yerleşmesi için Anadolu'ya giden yetişmiş aydın insanların Anadolu'da nasıl algılandığını Vurun Kahpeye isimli eserinde konu edinmiş. Kalp Ağrısı, Sinekli Bakkal, Sinekli Bakkal, Yol Palas Cinayeti roman türünde yazdığı e, çok bilinen, tanınan, sevilen eserlerden. E, Sinekli Bakkal yayınlandıktan sonra Halide Edip Adıvar'ın tanınır, tanınırlığı, bilinirliği, yani ünü, şanı, şöhreti bir kat daha artmış. Öykü alanında Dağa Çıkan Kurt, Harap Mabetler, İzmir'den Bursa'ya. Ee, İzmir'den Bursa'yanın farklı bir özelliği daha var. Onu da yeri gelince söyleyeceğim. Ee, özellikle anıları Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, tiyatroları da Kenan Çobanları ve Maske ve Ruh isimli eserleri. Ee, bunlardan e, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, e, Halide Edip Adıvar'ı anı türü olarak tanıtan, anı türü olarak e, soru karşılaştırmalarında mutlaka karşınıza çıkacak olan eser. E, çok yakın bir geçmişte Mor Salkımlı Evi Ö S Y M direkt anı kitabı olarak sordu arkadaşlar. Aklınızda özellikle bulunmasında fayda mülahaza ediyorum. İkinci ismimiz <clears throat> Ö S Y M'nin mutlaka soru sorduğu, takıntılı olduğu, sürekli dönüp dönüp e, geldiği bir isim. E, evet, tahmin ettiniz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri'ye e, şöyle takılırım hatta anlatırken, Ö S Y M böyle sürekli gelinip durulacak bir durak, uğramadan geçilmeyecek bir merkez olarak görür. Hemen her yıl e, direkt soru olarak sorulmasa bile e, eserleri mutlaka e, soru şıklarında, karşılaştırmalarda, tür karşılaştırmalarında çıkan bir isimdir. Yakup Kadri'nin bütün eserlerini içerikleriyle birlikte, kahramanlarıyla birlikte, türleriyle birlikte bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bunda yapacak bir şey yok. O yüzden hemen uzatmadan Yakup Kadri'ye geçelim. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e, Fecr-i Ati'den Milli Edebiyat'a, Birinci Dünya Savaşı'ndan Kurtuluş Savaşı'na kadar olan biten her ne varsa Yakup Kadri'nin eserlerine yansımıştır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumu çok e, değişikliğe uğramış, e, çok farklı etkileşimlerden geçmiş, çok sosyal olay yaşanmış, savaşlar, işte inkılaplar, değişimler, dönüşümler, bunların hepsi Yakup Kadri'nin eserlerine mutlaka yansımıştır. Kendisi Fecr-i Ati döneminde edebiyata başlar. Fecr-i Ati sanatçısıdır. Fecr-i Ati'den milli edebiyata gelmiş. Önce Fecr-i Ati e, sanat anlayışına uygun eserler vermiş. Sonra milli edebiyat e, anlayışına uygun eserler vermiş bir isim. E, böyle de bitmiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan Kurtuluş Savaşı'na kadar Türk toplumundaki her türlü değişimi eserlerine mutlaka konu edinmiş bir isimden bahsediyoruz. E, Fecr-i Ati döneminde sanat şahsi ve muhteremdir diyen Yakup Kadri, Milli Edebiyat'a geldiğinde toplum için sanat anlayışını benimser ve ona uygun eserler verir. Evet, e, normalde herhangi bir tezi olan roman, e, romantik bir romandır ama e, savaş yıllarında insanların içinde bulunduğu durumları gerçek şekilde yansıtmak isteyen, onların e, toplumsal veya bireysel özelliklerini vurgulayan romanları e, realist roman özelliği gösterir. E, Yaban'ı da e, Cumhuriyet aydını, Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış bir askerin Anadolu'da nasıl karşılandığını, insanların ona nasıl davrandığını, ona nasıl baktıklarını görmek ve göstermek amacıyla yazdığını kendisi zaten açıklamış. Ama Yaban romanı etrafında gerçekten o zamanlar bayağı gürültü kopmuş, patırtı kopmuş. İşte Anadolu insanını e, geri, pis, çirkin, medeniyet bilmez, halden anlamaz, tamamen böyle e, kötü bir bakış açısıyla ele aldığı noktasında eleştirilince Yakup Kadri kendini savunma ihtiyacı hisseder. E, eserde öyle bir şey anlatmak istemediğini, e, bireysel bir hikayeyi anlatmaya çalıştığını söylese de yani çok da karşılık görmemiştir.
Eserlerine gelince Kiralık Konak, Yaban, Ankara, Sodom ve Gomorre, Hüküm Gecesi, Panorama, Nur Baba, Bir Sürgün. Evet, şekilde gördüğünüz gibi Kiralık Konak. Şurada da biraz saçı sakalı ağarmış beyaz saçlı bir ihtiyar Nur Baba e, kiralık konağı kiralamış. Orada e, romanlarını yazıyor. Romanları direkt aklımıza geliyor arkadaşlar. Tabi roman dışında yazdığı pek çok eser var. Özellikle şu soru kalıbı Ö S Y M'nin mutlaka sorduğu bir kalıptır arkadaşlar. Olmazsa olmazdır. Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna bir ailenin üç kuşağını boşluk doldurma sorusu hangi eserde ele almıştır sorusu mutlaka gelir arkadaşlar. Şu çıkardığım kalıp Ö S Y M'nin direkt verdiği soru kökü. Dolayısıyla buradaki romanların hangileri olduğunu mutlak surette bileceksiniz. Evet, buraya hangi eser gelecek? Hemen duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, Kiralık Konak gelecek. Kiralık Konak, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna bir ailenin üç kuşağını, e, o ailedeki değişimleri anlattığı eseri. İstanbul'un mütareke yıllarını özellikle iki tane e, roman gelecek buraya. Birincisi Hüküm Gecesi. İkincisine evet cevaplar geldi. Özellikle İstanbul e, halkının içinde bulunduğu perişan ve kötü durumu e, direkt tarihte e, yerin dibine batırılmış, helak edilmiş bir e, kavim olan Sodom ve Gomorra'ya benzeterek anlattığı eseri e, ibretlik bir hadisedir. Mutlaka bilmek durumundayız. Kurtuluş Savaşı e, ilk yıllarındaki yenilikleri, e, Kurtuluş Savaşı yıllarındaki Anadolu'yu anlattığı, az önce bahsetmiştik. Anadolu'nun içinde bulunduğu durumu ve aydın halk çatışmasını Yaban isimli eserinde, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki yenilikleri ve Atatürk'ün ölümünden sonraki yılları da panorama görünüm demek zaten. Panorama isimli eserinde anlatmıştır. Bu çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Ee, şu soru kalıbı aynen bu şekilde soruldu ve böyle bilmek durumundasınız. Diğer eserleri öyküsü Bir Serencam, Milli Savaş Hikayeleri, Rahmet. Bunlar özellikle önemli. Ee, Bir Serencam, Milli Savaş Hikayeleri ve Rahmet öyküleri. Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan soru karşılaştırmalarında, tür karşılaştırmalarında mutlaka çıkar arkadaşlar. Bunlar da mensur şiir tarzındaki eserleri olarak bilinecek.
Anıları evet, yani Cumhuriyeti ilan eden kadroyla çok sıkı fıkıdır zaten e, Yakup Kadri. E, yurt dışında diplomatlık e, vazifelerinde çok bulunmuş. E, oradaki anılarını da evet Zoraki Diplomat'ta anlatır. Artı Anamın Kitabı bir romandır arkadaşlar ama anılarından e, oluşan bir romandır. Vatan Yolunda aynı, Politikada kırk beş yıl, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları da direkt anılarını anlattığı bir eserdir. Ee, özellikle Atatürk'le çok yakın olduğunu zaten söylemiştik. Atatürk'ü anlatan, inceleyen bir eseri biyografi dalında karşımıza çıkacak. Tekrar hatırlatmakta fayda mülahaza ediyorum arkadaşlar. Ee, Yakup Kadri Karaosmanoğlu bütün eserleri, eserlerinin içerikleri, özellikleri, kişileri e, ve türleri ile bilmek zorunda olduğunuz bir isimdir. Ö S Y M öyle sürekli Yakup Kadri'ye döner ve ondan soru sorar. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.